Kocaeli'de son bir ayda düzenlenen uyuşturucu operasyonları ile ilgili Kocaeli Valiliği açıklama yaptı. Kocaeli Emniyet Müdürlüğü ekipleri tarafından Mayıs ayında gerçekleştirilen 306 operasyonda toplam 472 şahıs hakkında adli işlem başlatıldı. Bu şahıslardan 5'i tutuklanırken 4'ü adli kontrol şartı olmak üzere 410'u serbest kaldı, 7'si ise adli makamlara sevk edildi. Operasyon ve uygulamalarda 471 gram sentetik bonzai, 903 gram metamfetamin, 156 adet sentetik ecza, 43 kök kenevir, 1512 adet ekstazi, 133 gram eroin, 631 gram esrar, 104 gram skunk, 2 gram kokain ve 1 gram afyon sakızı ele geçirildi. Ayrıca operasyonlarda 9 adet tabanca, 84 adet fişek, 14 adet hassas terazi, 1 adet tüfek ve 33.250 lira para ele geçirildi. Öte yandan Jandarma Komutanlığı narkotik suçlarla mücadele ekiplerinin yapmış olduğu uygulamalarda ise 22 olayda toplam 37 şahıs hakkında adli işlem başlatıldı. 37 şahıs hakkında serbest yargılama kararı verildi. Yapılan operasyon ve uygulamalarda 100 gram esrar, 37 gram metamfetamin, 158 kök kenevir bitkisi, 58 gram bonzai ve 2 adet uyuşturucu hap ele geçirildi.